Ekrandaki son dakika gelişmesiyle başlıyoruz. Gözümüz kulağımız Narin'den gelecek haberlerde. Kayıp Narin'in ağabeyi ile ilgili bir adli tıp incelemesi vardı. Kolundaki ısırık izin nedeniyle ve ekranda da görüyorsunuz ona ilişkin inceleme tamamlandı. Ve ısırık izinin Narin'e ait olmadığı yönünde bir karar var. Veysi İpek bölgede tüm çalışmaları takip ediyor. Son kararı da soralım. Veysi merhaba. Bu ısırık iziyle ilgili son açıklamada ne deniyor? Ve ayrıca devamında da bize şu an orada süren çalışmaları aktarır mısın?
Evet, İstanbul Adli Tıp Kurumu'na aslında Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı göndermişti. Enes Güran dün akşam saatlerinde İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan kolundaki ısırıkla ilgili numune verdi. Bugün biraz önce Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına soruşturmayı yürüten savcıya ulaştı. DNA testi sonucu Narin Güran'ın diş ve çene yapısına uyumlu olmadığı belirtildi. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun raporunda bir kez daha yenilemek gerekirse çene ve diş yapısına uyumlu olmadığı vurgulandı. Birazdan da İl Jandarma Komutanlığı'nda tutulan ağabey Enes Güran da salıverilecek. Tek gözaltıydı. O da birazdan gözaltıda salıverileceğini belirtelim. Bir taraftan soruşturma tabii devam ediyor. Aslında Van Kriminal Laboratuvarı'na da bazı deliller gönderilmişti. Oradan gelecek sonuç da bekleniyor. Jandarma Kriminal Laboratuvarı'nda da çalışmalar devam ediyor. Dün Tümgeneral Selçuk Yıldırım, Diyarbakır İl Jandarma Komutanı bu noktadaki delilleri açıklamıştı ve Narin Güran'ın dakika dakika nerede olduğunu kayıt altına aldık. Çok yakın zamanda müjdeli haber vereceğiz ifadelerini kullanmıştı. Biz neredeyiz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Biraz önce Enes'le ilgili söylediğimizde, abiyle ilgili söylediğimizde annesi şunu söylemişti. Hemen evin arkasında bulunan bu taşlıkların üzerinde iki arkadaşıyla birlikte oturuyordu ve burada kendisine seslendiğini söyledi saat 16 sonrası. Tabii Narin neredeydi? Hemen göstereyim ben Narin'i de. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Şu çatısında kiremitler olan yer hem cami hem Kur'an kursu. İnşaat devam ediyor. Narin de ilk defa Kur'an kursuna o gün gitmişti ve hemen aracın geçtiği yerden itibaren parke taşı döşeli yol kullanarak tepenin etrafından yaklaşık bir 60-70 metre dolaşarak şu anda bir kişi siyahlı bir tişörtlü biri duruyor orada. Tam da oraya altında bulunan patika yola. Altında tabii Tavşantepe İlkokulu var. O patika önünden patika yoldan bulunduğumuz noktaya evine gelecekti. Evine doğru yönelmişti. Ancak görüntüden sonra Narin bir daha kendisinden haber alınamadı. Adeta yer yarıldı, yerin içine girdi gibi tabirler de kullanmakta bir beis olmadığını düşünüyorum. Arama çalışmaları devam ediyor. 1070 personel 7 kurumdan bu çalışmaları yürütüyor. Biraz önce yine AFAD ekipleri döndü, bir mola verdiler. Tarlalarda çalışmalarını sürdürüyor. 11 bin dekarlık bir arazi tarandı. Hem havadan hem karadan fiziki olarak da bir de termal Isıya duyarlı helikopterler, dronlar bu noktada yeraltı sismik cihazlarına kadar Jandarma Genel Komutanlığı'ndan gelen ekipler bu noktada çalışmalarını yürüttü. Dün geç saatlere kadar da sorgular sürdü burada. Tabii anne aslında 3 gün önce beyanda bulunmuştu. Hindisini bir köpeğin yediğini ve oğlu akşam işten geldikten sonra biraz konuştuğunu, birlikte Narin'le birlikte olduklarını söyledi. Narin'in Kur'an kursuna gittikten sonra oğluyla biraz uyuduklarını söyledi. Saat 16 gibi uyandığında Enes'in sesinin geldiğini söylemişti. Tam da işte iki arkadaşıyla birlikte burada bir köpeğe şiddet uyguladıklarını söyledi ve kızdığını söyledi, aktardı. Daha sonra Narin'den haber alınamadıklarını kaydetmiş. Bunun üzerine gözaltı işlemi gerçekleşti. Kolunda ısırık izi olduğu için de ifadesine başvuru yapıldı. O ısırık izlerinin sinirlendiği zaman kendini ısırdığını kaydetti ki amca ve anne de bu yönde beyanlarda bulunmuştu. Ancak dediğim gibi 11 bin dekarlık bir alan, köyün tamamı etrafı yine bu noktada arandı, tarandı ancak Narin'den bir iz bulunamadı.
Peki Veysi, şunu sormak istiyorum.
Çevre yolu hemen karşı tarafta bulunuyor, yaklaşık 1 kilometre mesafede ve o yoldaki mobese kameralarına bakıldı.
Dün duyabiliyorsan eğer beni,
Bir uyum yok.
şöyle, dün jandarma komutanının açıklamalarında da bazı deliller, bazı bulgular olduğu ve bunlara yoğunlaşıldığı yönünde genel bir açıklama yapıldı.
Bir iz yok.
Bu ısırık üzerine yapılan inceleme üzerine yapılan bir açıklama mıydı? Yoksa başka bulgular var mı? İpuçları var mı? Yani şimdi bu koldaki ısırık izi Narin'e ait değil diye rapor çıktıktan sonra başa mı dönüldü? Yani fiziki aramalarla mı sınırlı? Nedir şu anda bu araştırmaya ilişkin durum, aramalara ilişkin durum?
Aslında iki nokta vardı. 8 şüpheli var. O iki noktadan biri Narin ağabeyinin kolundaki ısırıktı. Bununla ilgili İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilmişti uçakla. Diğer taraftan da Van Kriminal Laboratuvarı'nda incelenen bazı deliller var. Şimdi gözler oraya yöneldi. Ayrıca iddialardan bazıları sabunla silindiğinde veya yıkandığından geçtiği yöndeydi Narin'in kolunda ama çene ve diş yapısına uygun değildir raporu verildi. Tamam, DNA, tükürükteki DNA geçse bile diş ve ağız yapısına uygun olmadığı bilgisi, çene yapısına uygun olmadığı bilgisi paylaşıldı. Ancak Van Kriminal Laboratuvarı'ndan gelecek sonuçta bekleniyor. Birkaç güne kadar müjdeli haber dedi. Yani biz de aslında müjdeli haber tüm Türkiye gibi bekliyoruz. Ancak Van'daki kriminal laboratuvarda şimdi gözlerimizi çevirmiş durumdayız.
Veysi İpek, çok teşekkürler. Bakalım ne olacak? Gözümüz kulağımız orada, Narin'den gelecek haberde.